Oğlum botun teki yok.
Köpek çarpmış.
Aa. Lan botun teki yok.
Kardeşim bizim buranın köpekleri gaspçı.
Şaka yapıyorsun değil mi bana?
Hayır tabii ki de.
Bana şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır tabii ki de. Küçüklüğümden beri 80 kere çaldılar ayakkabımı. Gel aramaya gidelim bari.
Aa delireceğim. Olmaz ya. Şuna bak. Ya saklıyorsun.
Kurdistan.
Saklıyorsun bana söylemiyorsun ha. Siz bu köpekleri aç mı bırakıyorsunuz?
Gelinti ya. Bizim köyün köpeği değil bunlar. Bizim köyünkiler beni tanıyor kardeşim.
Ha, bırdak tak tak yapınca geliyorlar mı?
Tabii.
Anladım abi. Ha, yaskıla yapıyorsun geliyor. Oğlum uçurumdan atlıyorsun zannet. Birden laps işi koymuş, tık yol almış. Ekünün hayvanları niye böyle ya? Niye dızcı hayvanlarınız var sizin ya?
Benim ayakkabıyı dızladı.
Çektim ayakkabını.
Aa, Bluetooth'a bağlandı.
Çok şükür. Sen yerim bir. Ya tam zaman.
Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır. O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı ayır. Oh de. Yarımının başından da yol geçeyi geçeyi, oy yol geçeyi geçeyi. Gel artık kavuşalım da ömrüm geldi geçeyi.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Mahalleler yanıyor her gece.
Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar, mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm ama.
Otur benim yanıma bir de sen anlat dayı. Sen bir şey anladın mı, alan var mı dünyayı? Herkes kucaklayacak elbet dokuz tahtayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı. Otur benim yanıma bir de sen anlat dayı. Sen bir şey anladın mı, alan var mı dünyayı? Herkes kucaklayacak elbet dokuz tahtayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı. Birinin eksiği var, birinin de fazlası, ikisi de dert.
Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyutmaz gecelerim.
Ne oldu Uğur?
Sanki kaldık. Bayağı kaldık yani. Kar kürüyor zaman. Grader olduk.
Grader olduk.
Ya görüyorsun. Bir Karadeniz'in hayatı hep böyle geçiyor işte.
Yani şu ayağımın ama şu kadar kar var. Biz de çıkacağız buraya. Benim de botum çaldığı için bir tane it.
Ha, yukarıda daha fazla kar var, merak etme.
Şöyle bir yere gidiyoruz ya. Şuraya bakalım.
İşte şimdi sıçtınız.
Sağ ol. Siktir. Birkaç yorum alabilir miyim?
Siki tuttuk hacı. Bir daha siksen çıkmaz bu arada burada.
Çıkarız. Orası ayrı.
Biz kendimiz çıkamayız. Çekmeler lazım.
Kimi arayacağız?
Amcam büyük ihtimal. Ya da Musa abi.
De hadi o zaman.
Altına koyduğun oduna sokayım.
Kanka ne yapayım? Şuna bak. Son durum çok kötü. <laughs> Böyle. Allah. Aha böyle. Fail, fail. Üzgün. Ağlamak istiyor. Yardım geliyor. Ne zaman gelir yardım?
Allah'ın unuttuğu saatte gece 1-2 gelir herhalde.
Hadi lan. İşte bu be. İşte bu. Çıkacak. Ananı çıkmayacak.
Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Kardan adam yapamadım. Çünkü eldiven yoktu. O yüzden üzgünüm. Bu da bir şeyler denedi. Bilmiyorum, arabayı sapladı herhalde. Anasını şuranın. <laughs> Yarı kaçmış şurada.
Evet yani şurada yeni bir yol oluş.
Oğlum mal mısın? Geri de... Lan salak ne yapıyorsun? Evet. Aralardan derelerden bir şey geliyor. Lifesaver'ımız geliyor.
O geliyor. O geldi. Baba geliyor.
Yara gara, yara gıra.
Baba götü dağıtmadı inşallah.
Yara kıra. Of. Evet, <laughs> ananı söve söve arabayı çekecekti. Zıplayak mı? Yapma Uğur.
Karar alsın gitsin.
Oh.
Tamam.
Baran Ranger gücüyle kurtulduk.
Ranger gücüyle kurtulduk.
Baran Keskin'i almaya gidiyoruz. Arabayı <laughs> kurtardık. Geldik köyüme. Köyüme geldik. Marketten bir ton alışveriş yaptık. Baran da yanımda şimdi kardeşim. Hoş geldi.
Merhaba YouTube.
YouTube. Hello YouTube.
Tabii.
Uğur arabayı yıkıyor.
Uğur batmış.
Uğur bir şeyler yapmaya falan çalışıyor. Arabayı zor bela çıkardık. Bizi kurtarmaya gelen 4x4 Ford Ranger o da kaldı. İşte kanala düştü. Zıplaya zıplaya çıkardık. Şimdi benim köyün marketinden bir şeyler aldık. Trabzon Beşiktaş derbisi var. Derbicik. Küçük Trabzon, minnak Trabzon. Yani yorumların ne bir Beşiktaşlı olarak?
Bakalım bu akşam tavada hamsi var.
<laughs> Ha bir de üstüne ben yine köpeğin yediği ayakkabımı bulamadığım için terlikle geziyorum. Ayakkabım bulunmadı. Bir offroad yaptık, deneyim yaptık. Bu gece buradayız. Akıyoruz. Alemlere akmıyoruz tabii. Köydeyiz. Nereye akacağız ama?
Emekliye saygı.
Adam detaylı yıkıyor ya. Adam mükemmel yapmış.
Büyük ihtimalle senin çorabın.
Evde erkek çorabı ne arayabilir köy evinde?
Simon Banza ile Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam.
Babam zaten köyde kalmıyor.
Gece huzurlu yatacağım. Simon Banza ve Muhammed Çam. Teşekkürler Şenol Hocam. Haftaya kaç tane atacaksın? İlk 11.
They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones or do with gang. Jump out cars or jump out bands. They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones or do with gang. Jump out cars or jump out bands. In the club, nuk po nalet. She fucks with the ops, nuk fallet. Lenny Harvey, they do paret. Putain those at the midis on it. They want me on the wing like Morris. But I'm still in the field like Suarez. In a 4x4 mess natas. Can we get money regardless?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Önemli bir pusu. İnşallah çarpılmayız.
Ne haber aşkım? Benim açıldı lan, dur bunu atma.
Silva gol attı.
Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Çek kardeşim benim. Çek. Kardeşim benim. Silva! Oh.
Pedro Malheiro kullanacak serbest vuruşu. 74. dakika.
Trabzon yalaması. Skoru çek kardeşim. Skoru çek. Bizi boş ver.
Sizi birazdan evden kovacağım, haberiniz olsun.
Sana olur. E Çeçe nerede be evladım? Alsana Çeçe'yi.
Şimdi Muçi. Gedson Fernandes. Tekrar Muçi. Ernest Muçi.
Arkadaşlar, kamu spotu depresyondayken bizim köy milleti Trabzonspor 2-1 yenilince ağır geldi arkadaşa.
Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun benim botumla? Almış getirmiş botumu ya. Sabahtan beri bot arıyoruz.
Ayakkabını dızlayan <laughs> bulduk.
<laughs> Şerefsiz köpek. Şunu söyleyebilirim birader. İlk defa nasıl diyeyim böyle arabayla
Yola bak yola bak.
Birader ben yolumu amına koyarım bak.
Herif bizi öldürecek diye korkuyorum ya.
Görüyorum amına koyarım.
Bora araba sürüyor. Büyük ihtimal öldürecek bizi.
Ne alakası var?
Besmele çek.
Ne alakası var? Şunu tut, beni bu şekilde çek. Yalvarıyorum sana.
Gidiyor mu?
Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötülerin varoşları siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde ne? Aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar al teyzeler de.
Bakayım ben.
Evet, Baran'ımıza <laughs> araba sürmeyi öğretiyoruz.
Ne olur bizi uçurumdan atma.
Evet, sakin ol yeter.
Harici hiçbir şey istemiyorum.
Tamam mı? Sakin ol yeter evladım. Evet, güvenlik önlemlerimiz alınmış durumda. Vitesle uğraşma. İki elinle tut şunu, iki
Tesla uğraşma yola bak.
Yok.
elinle.
Oğlum sakin ol.
Burada ver, tamam mı?
Sakince.
Birazdan stabilizeye girecek.
Sakince.
Durayım mı burada?
Aynen, debriyaj. Anasını s**tin şu an.
Doğru ama sonra şeyi çekmeyi unuttum.
Boşa al oğlum.
Ana.
Tamam lan, bir şey olmaz.
Salak, ben aldım boşa. Yine istop ettin ya.
O da olsun amına koyayım.
Rezil herif. Silva! Onunu sikeyim!
Ne oluyor lan? Ne oldu?